Oğlum siz benim şey hikayesini bilmiyor musunuz? Burada yeni izleyiciler vardır. Bak. Tekrardan anlatıyorum. Bu da travmamdır arkadaşlar. Bizim çocukluğumuzda Beyblade meşhurdu, tamam mı? Beyblade'i bilmeyenler için de Beyblade'i şöyle göstereyim. Şunların bir kalitelisi vardır, kalitesi vardır, sağlamları vardır, kötüleri vardır, tamam. Böyle Beyblade'ler her yerde satılırdı bizim çocukluğumuzda. Herkes her yerden bulurdun. Kalitelisi, kalitesizi. Yurt dışından bizim Almancı vardı Kadir. Şerefsizin bir Beyblade'i vardı. Çok sağlamdı. Tamam. Ondan sonra bir de bu Beyblade'in arenaları oluyor. Biz normalde hani sokakta oynuyorduk ama evde oynamak için de arenasını alıyorsun. Bunun sarısı, tamam mı? Şöyle büyük bir plastik düşünün. Plastik bir arena ve sarı renk. Tamam. Sünnet olmuşuz. Şimdi sünnetliyken de belden aşağısı bir şey giymiyorsun. Evde dolanıyorsun. Tam takır. Kuy bay kıy. Ondan sonra Kadircan dedi ki haydi Mert gel. Seninle VS atalım. Ondan sonra ben dedim tamam VS atalım. Hadi. Ben ama kendimi şu çocuk gibi hissediyorum. Beyblade'de bir tane bebe vardı. Nerede o? Beyblade çizgi film karakterleri. Hafif mavi saçlıydı. Heh. Şu heh. Şu bebe gibi hissediyorum kendimi, tamam mı? Bu bebe çünkü biraz agresifti yanlış hatırlamıyorsam. Tamam mı? Şimdi bu bebe gibi hissediyorum kendimi. Agresif falan. Ondan sonra arenanın başına geçtik. Kadircan. Beyblade arenasını tekrar açayım. Kadircan Beyblade'i çekti koydu. Mert Baba dedi ki sıra bende. Bir koydum Beyblade'i. Sağda geldiler. Çarptı, çarptı, çarptı. Tak! Bir fırladı. Ondan sonra oradan hayır tırrırt dedi. Benim orada bir yaralanma işlemi gerçekleşti. Minik bir yaralanma işlemi gerçekleşti. Aynen öyle. Çıtır hasarlı. Orada ondan sonra aklımda şöyle bir hayır Mert, hayır.
Bana düşlerimi geri ver, gerisi hep sende kalsın.
Ondan sonra bak daha hikaye bitmedi. Sonra biz Kadircan'la Ertuğrul dayı var bizim, tamam, babamın dayısı. Nerede antin kuntin yer var orayı bulurduk. Ertuğrul dayıya derdik ki dayı bizi buraya götür. Dayı bizi buraya götür. Tamam yeğenim orası bende diyordu. Ondan sonra babamdan izin alıyorduk. Ertuğrul dayı bizi pasajlara falan götürüyordu. Biz de gizli böyle Beyblade'lerin satıldığı, işte PlayStation çakma oyunlarının <laughs> satıldığı falan yerleri buluyorduk, tamam mı? Ondan sonra oradan bir Beyblade aldık, tamam mı? Oradan bir Beyblade aldık ama yani ya çok kaliteli çıkacak ya çok kötü çıkacak, emin değiliz. Bizim de o sırada işte Kadir var bizim Almancı. Şerefsiz de bir <laughs> Beyblade vardı, tamam mı? Şerefsiz de bir Beyblade vardı. Mahallede kimin Beyblade'i varsa üstünden atlıyordu. Öyle böyle değil. Abi. Ondan sonra bizim binanın girişinde mermer alan var. Tam Beyblade savaşını orada yapıyorduk. Binanın girişi ama nasıl yankılanıyor. Biz bağırıyoruz, üst katlara kadar ses çıkıyor. Baba Kadir attı Beyblade'i. Ben de o yeni aldım Beyblade'i. Bir koydum.
Bak bir koydum. Koymamla Kadir'in Beyblade'le bir çarpıştı tak. Kadir'in Beyblade iptal, dağıldı. Demir, evet demir gibiydi. Kadir'in orada Beyblade direkt dağıldı. Çok gururlanmıştım. Çok gururlanmıştım. Alamancı bak o zaman çünkü bizim çocukluğumuzda Alamancı ve basic Türk mahalle çocuklarının arasında farklar vardı. Neydi mesela? Bunların akülü arabası oluyordu. Ondan sonra bunların bir uzaktan kumandalı arabaları vardı. Ama nasıl biliyor musun? Çift yönlü. Yani duvara da çarpsa tekrar devam edebiliyor. Altı üstü aynı. Anladınız mı o arabayı? Uzaktan kumandalı oyuncak araba. Onlardan falan vardı onda ya. Yani hani şunun şey halini düşün. Yani tersi de düzü de aynı gibi düşün. Tak tak çeviriyor devam ediyor. Tak tak çeviriyor devam ediyor. O çok havalıydı mesela. O harbiden havalıydı. Abi Almancı değilim. Benim de akülü arabam vardı. Mahallede yetiştim. Vallahi bizim akülü arabamız yoktu kardeş. Bizim bir tane bisikletimiz vardı. Markası Umit. <laughs> Umit bisiklet. Şöyle hashtag reklam diyelim. Şöyle Ümit bisiklet vardı. Ondan sonra zamanımızda ne vardı? Bianchi. Bianchi bisiklet. Salcano. Bunlar hep değişiyordu. Pahalısı, ucuzu. Herkes kim durumu neye yeterse onlardan alıyordun. Şu anda bende hala şey var. Bianchi var. En son aldığım Bianchi duruyor. Dağ evinde. Scorpion serisi. Bianchi vardı. Bende de Bianchi vardı. Ümit vardı. Öyle bir şeydi ya herhalde. Başka da yoktu. Bir de onlara şey vardı arkadaşlar bakın. Bisiklet modifiyesi diye bir şey vardı. Şu anki bebelerde olduğunu düşünmüyorum. Bisiklet jant modifiyesi. Yani şunun daha kalitelisini. <laughs> Hani şöyle düşünün. Bunları bisikletin şuralara takardık. Ondan sonra bisiklete elektrik bandıyla, bak elektrik bandıyla, bildiğin siyah elektrik bandı var ya. Siyah elektrik bandıyla bisikleti bantlardık. Öyle modifiye yapardık. Arka lastiğe şişe sokardık. Ondan sonra korna alamı. Bu vardı. Havalı kornası olan vardı. O havalı kornalar çok iyiydi. Havalı kornayı biliyorsunuz mu siz? Pompayla yapıyorlardı. Pompalı bisiklet kornası. Bu ne lan? <laughs> Siktir git. <laughs> Deli amına koyayım.
<laughs> Çok iyi yapmış lan. <laughs> Özledim be o günleri ya. Değil mi la? Şimdiki bebeler ne yapıyor oğlum? Şimdiki bebeler ne yapıyor? Mahallede oyun oynayan çok az mahalle kaldı ya. Kaçınızın çocukluğunda şey yaptınız oğlum? Mahalle arkadaşlarıyla bakkala gidip 5 TL ile piknik alışverişi yapıp donattınız. Herkes yan yana yok Clash Royale oynayak, yok Clash of Clans oynayak, hadi gel Hay Day oynayak. Ben. Oğlum taso oynanırdı. Ondan sonra bilye oynanırdı. Ondan sonra bak şey dergileri vardı, çok popülerdi. Onu fullleyen havalı olurdu. FIFA dergi. FIFA dergileri vardı, hatırladınız mı? Mesela atıyorum 2010. O ne dergileriydi onlar, adını unuttum. Oyun kartları tabela. Futbol karakterlerini topluyorlardı, oyuncularını. Futbol oyuncularından kart şey yapılırdı. Dergi doldurulurdu. Dergiyi fullleyenler dergiye tekrar gönderiyordun. Dergi hediye veriyordu. Mert IQOS sigarayı kesiyorum. Kişiden kişiye göre değişir de IQOS'u ben bırakacağım. Cumartesi pazar günleri gazete alırdım. Oğlum gazete diye bir şey kalmadı. Gazete diye bir şey kalmadı. Kaç kişinin evine gazete giriyor la? Girmez oğlum. Kimsenin evine girmez ya. En fazla o bulmaca kısımları. Dedeler medeler alır şu an. CD çıkardı gazeteden. He. Bazı oyun dergilerinin şeyleri olurdu. Oradan o dergileri alırdık o CD'lerde oyun oynamak için. Mahallede CD'ciler vardı. CD'cilerden oyun alırdık. Kimse o zaman yok Steam'den oyun alayım, yok şuradan oyun alayım falan yok baba. GTA San Andreas DVD, 2 DVD. CD'ye çekersen 8 CD mi oluyordu? Öyle bir şeydi amına koyayım. O zamanlar öyleydi. CD'den direksiyon yapar sürerdim oğlum. CD yani CD, o CD'yi çizdirmemek için arkasına kolonya dökerdik. Kolonya yoksa tükürürdük. <laughs> Kolonya yoksa tükürürdük, silerdik. Onları güzel güzel koyanlar var. Yanlış yanlış koyanlar var. Iy, vallahi yapardık ya. Konsol oyun onları hala yapıyor abi. Bir şey değişmedi. Oğlum cips alırdık. Bak cipsin içinde hediyeler oluyordu ya. Onu şu anda da yapıyorlardır muhtemelen de. O cipslerin içine böyle kontrol ede ede alırdık. İçinde şey var mı? Ödül var mı? Yok mu? Bakkal amcalar. Gerçi bizim Ekrem amca çok yapmıyordu da. Aşağıdaki bakkal yapıyordu onu amına koyayım. Hediye şey alırdık. Dondurma alırdık. Dondurmanın içine hediye çıkardı. Bakkal kabul etmezdi. Bazı öyle şerefsiz bakkallar vardı. Artık hediye yok mu? Yok mu? Yok mu artık? Ben eskiden full fıstıklı klasik. Valla bizim zamanımızda şey yeni çıkmıştı. Cornetto'nun kaymak çubuklusu vardı ya, için şey karamel çubuklu. O yeni çıktıydı. Magnum 2 lira, 1,5 lira mıydı? Sonra 2,5 oldu. Sonra 5 lira oldu. Artık kaç olduysa. Buz parmak şu an 50 lira vardır. Oo, bakkalcı tarihi geçmiş bu kampanyanın ya deyip vermiyordu bedava. Vermezdi oğlum, bakkalcılar arasında o çok vardı. Halbuki bakkalcılar onun zaten payını alıyordur. Niye vermiyor onu da anlamıyorum. Oradan da para kazanıyor, kazanmaya çalışıyor değil mi? Oğlum su balonu. Lan az atmazdık ha. Torpil. Amına koyayım ne torpil atardık. Bizim bir kere Anneannemlerin binada kapıcının çocuğu vardı. Bebenin yüzüne patladıydı torpil. Gözleri mözleri kapandıydı, sonra tedavi oldu. Onun yüzünde patladıydı hatırlıyorum. Torpil çok atardık ya. Mantar tabancasıyla drive-by atardık bisikletle. Pat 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 pat. Kız kaçıran. Su maymunu vardı evet. Su maymunlarını hatırlıyorum. Biliyorsunuz mu lan su maymunlarını? Hala vardır o ya. Şunları suyun içine koyuyorduk. Şişiyordu amına koyayım kendi kendine. Şöyle şöyle. Hatta şey muhabbeti vardı. Bunu yiyip bir tane çocuk ölmüş diyorlardı. Şunu yiyip bir de şey vardı bak. Magnet. Brrrn. Herkes bizim zamanımızda okulda onu alıp alıp amına koyayım. Ders boyunca brrrn, brrrn, brrrn. Neydi lan o? Magnet oyuncak ya. İkili ikili. Stres çarkı değil. Stres çarkı değil değil. İkili magnet oyuncak. Nasıl bulabiliriz ki? Aa! Şu. Şu. Gördünüz mü tipini bak. Herkes bunu alıp alıp atıyordu. Mıknatıslı oyuncağı. Tavana yapışan Spiderman. Onu çoğu kişi biliyordur lan. Lastikten bilezik yapıyorduk. Şey çok güzeldi. Şeyi çok kullanırdık. <coughs> Sapan. Tüf tüfü kendin yapıyorsun. Beyblade'i anlattım. Topaç vardı. Çim adam bak bir ara çim adam muhabbeti vardı. Koray'a benzeyen. Koray'ın saçını diktiği zaman. Çim adamlar. Şunları falan yapardık. Koray bir ara saçı böyle dikiyordu ya. <laughs> Tüf tüf var mıydı? Tüf tüf tabi lan. Abi şu botu kapat, kendimi sikeceğim. Kanka ayarlayamadım onu, ne yapayım ya? Bir dahakine ayarlarım. Banlamayacak herkesi. Çözeceğim onu. Dayağı atacağım. Bayramda onu çekeceğim köşeye. Lastikten bilezik yapar. Bir ara şey türedi. Bilezikçiler türedi. Ankara'da çok popüler bu bilezikleri yapan bir tane eleman vardı. Herkes diyordu ki kanka şu adamdan aldım bileziği amına koyayım. Kollara bilezik yapıyordu. Nokta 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 boncuklardan. Full satıyorlardı. Bir ara çok popülerdi o. Hatırladınız mı onu? Ne botu? Şey ya, Mubot mu ne adı neyse. Kickbot mudur nedir? Herkesi banlıyor. Biz bir emanet bırakmıştık. O yalan oldu değil mi? O ne lan? Ne emaneti? Lastikten. Yo, boncuk boncuk bilezik ya. Boncuk bilezik. Bilezik değil, bileklik yani daha doğrusu. Bak şöyle göstereyim, erkek diyelim. Johnny aynı bunlardan bak. Sürekli bu tarz yapıyorlardı. Anladın mı? Adam kendi böyle bileklikçisini açıyordu. Bunlardan yapıp yapıp satıyorlardı. Ankara'da bir tane eleman vardı. Çok popülerdi. Herkes ondan alıp alıp duruyordu amına koyayım. Adı neydi adamın hatırlamıyorum ya. Ankara'da herkes o adamdan almaya çalışıyordu. Herkes. Elemen. <laughs> Aleykümselam. Ulan bende eklidir ha onun numarası. Bileklik yazsam çıkar mı? Cık, silmişim. Küçük patlayan sen mantar tabanca ya. Mantar tabancası bak, mantar tabanca.
Bundan işte biz bisiklette pat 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 pat. Bunlar güzel oluyordu ya. Bunlar çok güzel oluyordu oğlum. Denge bilekliği az siktir. Lan bir ara o vardı, hatırladınız mı onu? Dünyanın en büyük yalanı amına koyayım ya. Şu dümen lan dümen. Dünyanın en büyük dümeni, hatırladınız mı bunu? Hala alan var mı bunu ya? Dünyanın en büyük kolpalarından biridir ya. Bir boka yaramaz ya. Yalan abi, inanma. Zaten inanmadım, hiç almadım ya. Bu ne? Güya bunu takınca dengeni sağlıyormuş. Vücuduna işte yarar sağlıyormuş şu şey falan. Dengeni koruyormuşsun falan filan. Dümenden bir şey ya. Bir ara çok şeydi bu, popülerdi. Tam bir dümen işi, tam bir dümen işi ya. Powerade içip rolleniyorduk. <laughs> Kardeş, futbolcular bunu içiyormuş biliyor musun? Maç öncesi feci enerji sağlıyormuş Powerade. Mavisinden ama mavisinden. Ondan sonra başka ne vardı ya? Sen kesin almışsın. Yok almadım, hiç almadım. Su tabancası. Onların iyi bir markası vardı. Aman şu işte o bakkalda falan satılan sikko olanlar bunlar. Bak bak. Şu bakkalda satılan sikko. Bunlar hep yarı yolda bırakır adamı. Hep yarı yolda bırakır. Full. Su yüzüğü ne lan? Su yüzüğü. Tipini göreyim anlarım. He bunu biliyorum ya. Bu boş bir şey oğlum. Ben bunu ağzımla yapıyorum. Buna gerek yok. Benim dişlerimden ben böyle bir fışkırtıyorum var ya, şelale gibi. Yürürt diye direkt gider hedefe. Direkt hedefe gider. Nerf. Bizim zamanımızda Nerf yoktu ya öyle. Nerf çok sonra çıktı oğlum. Ya da Türkiye'ye geç geldi. Şey vardı, şelalelerde satılıyordu. Şelale su düdüğü. Su düdüğünü bilir misiniz? Kuş sesi çıkarıyordu. Kur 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 kur. Su düdüğü.
Ne üflüyorsun öyle? Ne yapıyorsunuz siz ya? Bunun adı ne? Adı?
Su düdüğüymüş.
Su düdüğü.
Evet öyle dediler. Ya
Tamam.
Ana bunun da arkasından bir saniye.
Ondan sonra ne vardı lan? Düdüklü şeker. Düdüklü şeker, düdüklü şeker. Az siktir lan. <laughs> Ulan ya. Düdüklü şeker vardı. Ondan sonra şey leblebi tozu satılırdı. Çok satılırdı. Ulan bu var ya adamı boğar öldürürdü ya. Şöyle leblebi tozu. Şunlar satılırdı. Ondan sonra hüptirik miydi lan hüp? Hüptirik. Hüptirik vardı. Hüptirik satılırdı. Ağızda patlayan şeker hala vardır onlar. Emzik şeker az siktir. Hatırladım oğlum emzik şekeri de. Şunlardan diyorsun değil mi? <laughs> Ekşi yüz ha. Ekşi yüz vardı. TS bakar mısın? He, şunu da hatırladım. Yavşak okulda bir tane piç vardı. Herkesin okulunda vardır. O piç bunu getirirdi. Çarpıyordu milleti. Böcek çıkıyordu bazılarından. Oy. İşte burada duracaksın. İşte burada duracağım baba.
Johnny şunla var ya. Ya neler neler yapardım be. Hayal gücüm ya. Burası hayal gücüm ya. Ulan ne saçma sapan arabaları çekerdim. Askerleri arkasına çekerdim. Kendi kendime savaştırırdım. Hayal gücü bu işte. Kendi kendimize şunlarla saatlerimizi geçiriyorduk lan. Bu ben 5 yaşımdayken bir tane abimde vardı. O abi hala hatırlarım, ona gidip bunları savaştırıyordum. Tabi lan. Bende hala var. Bizimkiler gitmiştir herhalde ya. Annemde hiç şey yok ki. Yok ana olarak saklayalım falan oğlum. Şöyle şuna verdim. Oğlum şuna verdim. Oğlum şu istedi şuna verdim. Oğlum şuna verdim. Oğlum buna verdim. Bir tane oyuncağımız kalmadı. Ha bunları da hatırlıyorum. Bunları benzinlikçilerde falan veriyorlardı. Arabalar vardı. Bir ara benzinlikte şey modası vardı. Sürekli araba hediye ediliyordu benzinlikçilerde. Meybuzu kırıp sömürür müydüm? Meybuzu en sonunda ısırıyordum o kartonunu. Isıra ısıra. Benim zamanında eniştemin benzinliği vardı. O bize hediye veriyordu. <laughs> Onun oraya gittiğimiz zaman hediye veriyordu. <laughs> Kumandalı araba. Abi selamünaleyküm. Aleykümselam. Boncuklu tabanca. Boncuklu tabanca savaşlarımız çok olurdu oğlum. Çok feci olurdu. Benim çocukluğum böyle geçti abi. Boğazını mı kesti? Boğazını mı kesti? Ne? Senin yüzünden intihar etti lan çocuk. Siktir git. <laughs> Ayıcık vardı, ayıcık. Herkes o yüzden o şey ayıcığını iyi sanardı. Benim bir kere gözüme denk geldi. Valla biz Kadircan'la akıllılık ediyorduk. Ne yapıyorduk biliyor musunuz mu? Havuz gözlüğü var ya. Bazen boncuklu savaşlara havuz gözlüğüyle giderdik. Ciddi savaş olacağı zaman, binalar birbirine gireceği zaman Kadircan'la havuz gözlüğünü takardık. Derdik aman kör mör olmayak. Akıllı olacaksın. Akıllı olacaksın baba. Gözüne mözüne girir. Ana Lazona hala duruyor mu lan? Lazona. Şunun içinden bir iki tane bana getir lan. Ayıcıkları vardı ha, hatırlıyorum. Jelibon'dan dil vardı, hatırlıyor musunuz? Jelibon dil. Salak gibi amına koyayım bunları takıyorduk ağzımıza. Ha, çekseyle falan. Kendi kendimize espriler yapıyorduk. Vampir dişi vardı. Biz mahalle arası su balonu. Oğlum biz su balonunu gizli gizli atardık. O güzel oluyordu işte. Gizlice atıyordun var ya, uf. O anda yaşadığın korkuyu hiçbir yerde yaşayamazsın. O amına koyduğum su balonunu atıyorsun ya, sanki birini öldürdün de çok büyük suç işlemiş gibi o adrenalinle saklanırdım. Aşağı bakmazdım. Balkonda pusardım lan, ayıktılar mı ayıkmadılar mı? Stres şarkı çok şey değil ya. He, bunlardan vardı. Bunların ondan sonra beyazları da vardı. Su şişesinin kapağını derler. Bir de su şişesini patlatıp dururduk amına koyayım. Bok varmış gibi. Su şişesini çevir çevir patlat. Çevir çevir. Kimisi işte yere koyup ayağıyla patlatır. Hep bunlarla uğraşıyorduk. Misket. Oo. Oo. Babam özenmiş de geçen bunlardan almış. Saklıyor hala odasında. Çok güzel, çocukluğuma gidiyor aklım.
Topaç, evet bak topaç. İple çevrilen topaç mıydı ha? Bunu ben yapamıyordum amına koyayım ya. Hiç çok da emek vermedim ama saçma geliyordu bana amına koyayım. Ayar oluyordum buna. Bakuganları da biliyorum. Hatta bak Bakugan değil. Bizim zamanımızda futbol topu gibi puzzle puzzle köyde birleştirirdik biz. Hiç unutmuyorum. Köyde babaannemlerin evde 3 tanesi orada kaldı. Belki hala duruyordur. Gidip bakayım mı lan köye bir gün? Hala köyde duruyordur ha. Rahmetli babaannemin odasında duruyordu. Sol köşede, odadan girince sol köşede duruyordu. Vlog bekleriz. Köy evine gidersem vlog direkt çekerim size ya. Yoyo, oy. Yoyo'da ben şey hareketini yapıyordum. Paris Kulesi miydi? Yoyo, Paris, Yoyo, Eiffel yazsak çıkar bence. Eiffel Tower Trick. Ben şunu yapıyordum. Tamam, ben böyle bırakıyordum.
To
Böyle bırakmayı seviyordum ben. Diğerini yapmıyordum. Bunun arasında sallıyordum. Ondan sonra şey yapıyordum.
and line up your
Ben bunu yapamıyordum ya da öyle söyleyeyim. Ben şu sadece o büyük üçgeni yapıyordum. Büyük üçgende çeviriyordum. İleri geri ileri geri yapıyordum. Salla Allah salla. Lan ne sallayacağım lan? Getirin yoyo yapayım dakikasında. Ezberimdedir hala. Unutulmaz o refleksler. Ya bak benim o hatırladığım top neydi? Plastik parçalarla birleştiriyorduk ya. Oo. O toplar göt yakan. Göt yakan mahalle topunu bilir misiniz? Bak her mahallede şöyle bir top vardı. Anası ağlamış artık. Bu çok kötüydü. Bunlar bir de yağmurda falan içine suyu çekerdi. Ebesinin şeyi gibi ağır olurdu. <laughs> Ya şunun beyazı vardı ya yanlış değilsem. Ya bunun daha beyazı mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam. Daha böyle beyazımsı bir rengi vardı bende. Böyle bir yakıyordu ya. Bu var ya yüze geldi mi kıpkırmızı ederdi ha. Bulamadım. Arabanın altına kaçar eğilir alırsın. İşte ben öyle kafamı yardım saklambaç oynarken. Arabanın altı deyince direkt aklıma kafamı yardığım anı geliyor yani. Kames yazınca çıkmıyor arkadaşlar. Bulamadım yani. Ya şunlar falan çok hafifti diye hatırlıyorum ben bunları ya yanlış hatırlamıyorsam. Mekanik top mu diyorsun? Vallahi hiç hatırlamıyorum. Köye gittiğimde bir gün açıp eğer oradan çıkarmadıysak onları. Ulan bulursam ne sevinirim lan. Plastik 4 parçalı top birleşiyordu böyle. Onlardan çeşit çeşit oluyordu ha. Ha bak şunlar gibi o yakan toplar. Yüpe bu ne lan? Hiç hatırlamıyorum. Benim hatırladığım 25 kuruşluk bir cips vardı. 25 kuruşluk cips neydi? Karpuz top. Karpuz top herkeste vardır lan karpuz top. Ama bu karpuz top sağa vuruyordun. Amına koyayım şeye gidiyordu. Sağa vuruyordun üst çapraz topa saçma sapan yerlere gidiyordu bu top ya. Ebesin falso alıyordu bu. Pardon küfür için. 25 kuruşluk cips vardı. 25 kuruşluk cips. 25 kuruşluk cips. Direkt zaten çıkıyor. Şunların eski hali işte ya. Ama bunu tek de dikiyordun. Bunun olayı tek de dikeceksin. Ağzın taşacak. Yiyeceksin, üstüne de şey alıyorduk. Lekola. Lekola'nın 25 kuruşluk mu ucuzları vardı. 75 kuruş muydu? Ucuzları vardı ya bunların. Şunlardan amına koyayım. Alıp içiyorduk eşek gibi. <laughs> 75 kuruş muydu, öyle bir şeydi ya. Lekola boykot. Lekola'nın neyi boykot amanam? Çakma lan bu zaten. Çıtırcık bunlar var hala. Şu an hatta onların yeni versiyonları çıktı. 75 kuruş muydu neydi ya? Öyle bir şeydi ya. Lekola çiğ köfte. Yok baba, Lekola'yı biz bir tek bakkaldan gider alırdık. Öyle kullanırdık. Yeni versiyonu da soruyor. Yeni versiyon var bir tane öyle ya. Hatta bizim zamanımızda arkadaşlar Kola Turka vardı. Kola Turka'nın da hikayesini bilenler bu marka kim vurduya gitti. Çünkü bu Türkiye'de çok ciddi söylüyorum Coca-Cola'ya saplamış bir firmaydı. Zamanında. Hala olabilir. Ama zamanında bu firma Coca-Cola'nın yerini eline geçirmişti. Çok ciddi söylüyorum. Biz herkes kola içerdi bizim ailede ve herkes Kola Turka kullanırdı. Herkes. Ondan sonra bu firmaya bir şey oldu o zamanlar. Piyasadan silindi. Şey büyük oyun var diyorlardı yani. Üzerine oynandı diyorlardı. Öyle bir muhabbet vardı.